Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir konsept uygulayacağız. Diğer videolarımıza, diğer e, BoshCast yayınlarımıza göre. Bugün arkadaşlarımızla birlikte bir fotoğraf yorumlama e, işi yapacağız. Ben arkadaşlarıma fotoğraf göstereceğim ekranda. Onlar da e, dilleri döndüğünce tecrübelerine dayanarak yorumlayacaklar. Fotoğraflar biraz güncel, biraz güncel olmayan fotoğraflar olacak. Biraz kısa böyle hikayesi olan, bize kısa bilgiler veren fotoğraflar olacak. Umarım e, bu bölümde keyif alırsınız ve e, güzel bir video olur. Şu anda ben e, ilk resmi ekrana getiriyorum ve geldi. Evet arkadaşlar, bu fotoğraf hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ne olabilir?
Ki- Kim başlamak ister?
Ne bu? Büyükler önden hocam.
İyi Ruşen buyur o zaman. De, direkt sana atıyorum topu hemen.
Ya ben bu fotoğrafa baktığım zaman bir e, intihar aklıma geliyor. Yani ya bir tarafta kan, bir tarafta da köpük var şu an. Ve olay tamamıyla intiharı e, canlandırdı bana. Herhalde e, bir kadın ya da adam olabilir ama ya bu bornoza bakalım. Bornoz mu? Bilmiyorum ki. Orada da bir tane e, suç mahallinde bir tane kanıt var. Herhalde kadın elbisesine benziyor ya bu. Ee, şey olabilir. Bir kadın cinayet e, şey e, intihar etmiş olabilir. Yani ama sanırsam çok da eski bir olay değil ya bu. Güncel olmuş olabilir yani. Ben öyle bir e, fikir attım şu an ortaya ama bilmiyorum.
Küvet değil, burası bir banyo yani, evet değil mi?
Evet.
Kü- küvet yani burası.
Yani banyo canım burası küvet yani. Küvet. <chuckles> Yani burası banyo aynen. Şunlar da köpük ve bornoza benzettim yani ben bilmiyorum. Levent ne der bu fotoğraf hakkında?
Yani senin gibi de düşündüm bir yandan ama e, ilk resimden bu kadar karamsar olmaya gerek var mı diye de bir kendi kendimi yokladım şu an. E, acaba bir yandan dedim o hani böyle perde ya da kalın kumaştan yapılmış o tarz bir şey de e, işte evin sahipleri acaba böyle nasıl denir ona? Böyle hani şeylerde köylerde falan böyle domates falan ezerler ya domates suyu yapılır mapılır falan gibi. Dedim acaba öyle bir şey oldu da işte hmm, ne bileyim belli yıkayacak bir yerleri yok da böyle hani elde yıkayalım diyerekten bunun içine mi koydular acaba falan diye böyle aşırı zorlayarak Şu an bir fikir üretmeye çalıştım.
Evet, sen bayağı şu an zorladın bence ama <chuckles> sen bayağı bayağı iyimser, sen bayağı Pollyannacılık oynamaya başladın şu an bence.
Bayağı zorladım. Yani evet, yani aslında ilk e, düşüncem seninki gibiydi. İşte sen onu ortaya atınca ondan sonra dedim acaba bu kadar karamsar olmasak mı ilk fotoğraftan diyerekten böyle bir e, tamamen hayal ürünü olan bir fikir ortaya attım. Yani çok da bilemedim altına yatan hikayeyi. Buradan da Mutlu'ya pası atıyorum yani yavaştan.
Ama ama d bir dakika, ben bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Diyelim, eee, öyle bir olay oldu. Ben şunu anlamadım. Yani bunlar hadi domates yıkıyorlar filan küvette ama şu yani köpük gibi bir şey var orada yani. Anlamadım onu yani ben.
Hayır hayır, küvette küvette domates falan şey yapmıyorlar canım.
Köpük
Yani bu kumaşa işte o domates suları falan bir şeyler bulaşmış. Bunlar da bunun içinde bunu sabunlayıp yıkamışlar gibi düşündüm, anladın mı?
He, şimdi anladım ne demek istediğini.
Hani le- hani leke bir tarafta kalmış, köpükler bir tarafta kalmış gibi o, e, düşündüm yani ben.
Evet, evet, evet.
Şu an inanılmaz zorladığımın farkındayım bu arada ama yapacak
Evet, evet. <chuckles> Ya, bence direkt intihar bu yani.
yani olabilir, gerçekten bilemedim.
Yani bence domates suyu falan değil yani bütün şey mi? Bir litre domates suyu emdirip mi küvete soktular yani? Bu kadar şey çıkamaz abi.
Evet, yani.
<laughs> Ee, evet bir üstünde şey bir hafif zeytinyağı tabakası gibi bir şey var böyle sanki. Bir şey üstte kalmış da aşağıda kırmızı bir şey kalmış gibi. Yani sol taraf niye renksiz ya da bej, sağ taraf niye kırmızı onu da anlayamadım.
Hiç karşılaşmış mıydınız fotoğrafla?
Yok, ben ilk defa görüyorum.
Ben, ben de hiç görmedim ya.
Ben de aynı şekilde.
Vallahi bilemedim vallahi ben bir aklıma bir şey gelemedi yani.
Yani çünkü bu kadar mı?
Bu kadar. Şimdi ana hikayeyi alalım <laughs> senden Yasin, neymiş acaba diye merak ediyorum.
Varsa aydınlatsın.
Şimdi arkadaşlar e, birazcık e, bu fotoğrafta Ruşen'in haklılık payı var. Ama şöyle haklılık payı var. Önce fotoğrafın hikayesini söyleyeyim.
Evet.
Bu bir perde. Sigara içilen odadaki perdenin sabunlu su ile ilk teması.
Wow.
Ruşen'in olayını nereden bağlayacağım? Evet, bu bir bu bir intihar.
Evet, yani ben intihar dedim.
Nasıl bir intihar?
Sigara öldürüre mi bağlıyoruz burada?
Evet, insanın kendi kendini aslında altmış yıla vurarak ya da elli yıla vurarak ya da ne kadar uzun bir sürede sigara içiyorsa o yıla vurarak kendini gün ve gün intihara sürüklemesi ile alakalı bir bağlantı kurdum.
Oo, artık.
Ama dediğim gibi kesin bir intihar değil, bir cinayet gibi bir intihar değil. Sigara içilen odadaki perdenin sabunlu su ile ilk teması. Evet,
Wow.
Vay be.
böyle
Yani şaşırdım. Eee, peki,
gerçek
İnanılmaz da, inanılmaz da felsefik yaklaştık.
şöyle bir bilgi var mı elinde?
nasıl bir bilgi var mı?
Eee, yani bu eee, odada ne kadar sürede sigara içilmiş de, eee, bu perde bu kadar kirlenmiş ve sigara dumanı ya, bu kadar suya temas ettiğinde, ya, perde suya temas ettiğinde nasıl bu kadar, eee, kir çıkarabiliyor?
Ya çekmiştir de bir şey bir şey daha soracağım ben. Yani niye tuvalette içilmiş sigara bu kadar? O da ayrı konu bence. Ha, okul tuvaleti gibi bir şey değil abi ora.
Yok, tuvalette içilmemiş bu. Normal odadaki perde bu. Bunu sadece şu an
Bu perde ya bu.
Ha, tamam lan ben şey gibi düşündüm ben.
yıkıyorlar.
Bu e, küvetin orada duran şey gibi düşündüm.
Hayır hayır. Hayır hayır öyle değil.
Yok, yok, o değil, o değil. Eee, bu normal odadaki perde, odada sigara içiliyor. Anladığım kadarıyla çok uzun yıllardır içiliyor ki bu kadar bir, eee, pis bir görüntü ortaya çıkıyor yani. Ya, bildiğin kanı kan yani. Bana kanı çağrıştırdı şu an yani.
Evet, şey değil yani.
Evet. Dediğim gibi fotoğrafın hikayesi aslında bu. Çok ilginç aslında, evet. Yani kan gibi görünüyor ama biz her gün sigara içtiğimiz takdirde ya da sigara içenler adına konuşayım. Sigara içenler aslında bu pisliği her gün akciğerinde topluyorlar. Yani ilginç.
O zaman bunun üstüne bir tane yakalım.
Evet, bu, bu fotoğraf için bu taraf, bu fotoğrafın yorum için teşekkür ederim.
Yani
Şu anda sıradaki resmi hemen ben soğutmadan ekrana yansıtıyorum ve bu fotoğraf hangi şehir olabilir ve sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ya, bu bu şey değil mi ya? Bizim Bartın değil mi burası ya?
<laughs>
Evet, burası bir Sivas.
Bursa hocam Bursa.
Ya, Bursa bu kadar dümdüz değil ya.
Dümdüz.
<chuckles>
Burası bir Amerika olsa beğenirdiniz ama burası bir
Aa,
Aynen.
Sivas. <laughs>
Burası Sivas hocam ya. <chuckles> Yiğit Yiğidolan'ın geldiği yer.
Evet, sizce neresi olabilir bu fotoğraf? Bu kadar düzgün mimariye sahip olan bir ülke neresi olabilir?
Yani hocam şimdi Türkiye'den olmadığı kesin. <chuckles> Türkiye'de bu kadar düzgün bir yerleşim yeri yok açıkçası yani.
Evet.
Ya, bence burası yurt dışında nerede olabilir? Ya, ben bu fotoğrafı sanki daha önce gördüm gibi ama ben Barcelona diye bir atabilirim ya da ya da yok ya Barcelona değil de Paris'te olabilir bak burası ha.
aynen ben de öyle hatırlıyorum ya.
Ama Paris'te Eyfel Kulesi olurdu ama ben burada Eyfel Kulesi görmüyorum.
Yok Paris bir şey gibi cende göremedim ya.
Ama şu en ortadaki şey Eyfel Kulesi olabilir mi ya?
Yok yok. Bence alanı yani o.
Hımm.
Ya da sen bilirsin hocam karışmayayım.
Levent sen gördün mü fotoğrafı daha önce?
Ben bu fotoğrafı daha önce gördüm. Bu go- yani şehrin ismini tam hatırlayamıyorum ama bu sanırım Arjantin'de bir şehir olması lazım. Ya da Güney Amerika'da bir şehir bu. İsmini dediğim gibi tam hatırlamıyorum ama yani La Plaza mıydı? La Plata mıydı? Öyle bir isim var sanırım.
La Casa de Papel.
Ama o kadar değil de. Yani La Plata ya da La Plaza gibi bir ismi vardı sanki ama dediğim gibi emin değilim. Arjantin'de gibi hatırlıyorum ama Güney Amerika'nın herhangi bir yerinde de olabilir. Ee, ama evet şeye ilk ilk baktığımda benim de aklıma direkt İs- e, İspanya'da neydi? Barcelona mıydı orası?
Hmm.
Aynı böyle kare kare yapılardan oluşan bir şehir vardı orada da.
Evet.
Benim de ilk aklıma o geldi de sonradan a- şey arkadaki stadı falan görünce oradan dedim ki Barcelona değildir. O Arjantin'deki stat stat diyorum ya işte.
Hocam ayıp ediyorsun ya.
Şehir olabilir mi acaba?
Camp Nou var yani.
Ya bu kadar
Yani ben de Barcelona diye hatırlıyorum ya. Buna benzer bir mimarisi vardı galiba. Ya, şehir planı.
Evet arkadaşlar, burası Levent'in de bahsettiği gibi Arjantin'in La Plata şehrinin gökyüzünden görünümüdür.
Hayda.
işte
Dikkat ederseniz oradaki çizgilerden A harfi göze batıyor zaten. Sol üst köşede. Şaka şaka, öyle bir şey yok. A falan yok.
yani lütfen kimse aramasın.
Ben de arıyorum şu an ha.
Baktırdı.
Aynen. Bir baktırdın yani.
<laughs>
<chuckles>
Öyle bir şey yok. Evet, teşekkür ederim.
Ay, ay, ay.
Levent'in de dediği gibi burası Ar- Arjantin.
Ama zorlarsam A harfini çıkarırım bak. <chuckles>
<laughs> Arjantin'in La Plata şehrinden bir e, gökyüzünden çekilmiş olan bir görüntü. Evet, bu resmin hikayesi de bu şekilde. Avrupa'da evet birçok şehirde böyle e, düzenli mimariler var. Burası Avrupa'dan değil, bir Güney Amerika ülkesi olan Arjantin'in La Plata şehrinden.
Hadi Arj- Arjantin'e uçalım o zaman ya.
Evet. Evet, bir tatil yapılabilir. Ee, şimdi sıradaki resmi ekrana hemen yansıtıyorum. Burası neresi olabilir? Ve bu insanlar ne yapıyor? Bu kargaşanın sebebi nedir? Belki karşılaşmış olabilirsiniz bu fotoğraflarla. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Sadece random olarak benim e, kolajladığım fotoğraflar bunlar.
Ben hiç görmedim.
Önce gördünüz mü onları söyleyin. Levent.
Ben gördüm buna benzer bir resim. Direkt aynısı mı emin değilim ya da farklı açıdan çekilmiş olabilir. Belki de buna çok benzer bir resim gördüm.
Mutlu.
Hatırlamıyorum yok. Görmedim.
O zaman Mutlu'dan başlıyoruz bu sefer.
Eyvallah.
<chuckles>
Ne olabilir burası? Yani ne düşünüyorsun fotoğraf hakkında? İlk gördüğünde senin aklına ne geliyor?
Ee, Bir kargaşa ortamı hocam.
Şehirde kargaşa.
Evet.
Aynen öyle. Yani diyorum ki hocam Wall Street'te kara, kara pazartesi miydi ya?
Olabilir. Yani benim de aklıma o geldi açıkçası bu, iii, yirmili senelerin buhranı.
Aynen böyle borsa sıçmış bitmiş. İnsanlar da kendini sokağa atmış. Bize neler oluyor diye isyan ediyor. Bilmiyorum vallahi bir şeyim yok ya, hiç görmedim. Pek aklıma öyle bir şey geldi ama yani.
Ama arabalara baktığın zaman o kadar eski değil galiba.
Yani şeyin tarihini tam hatırlamıyorum ya. Olayların da.
Ya, burası Amerika da olmayabilir.
Vallahi lan plakayı göremiyorum ya.
<chuckles> Ben de yakınlaştırdım ama olmuyor.
Herkes uğraşıyor şu an.
Yani insanların giyiminden filan yola çıkarsak ııı, bilemiyorum, Amerika'da olabilir.
Değil ara, arabalar da durmuş çö- yani şey çekmişler bildiğin yolun ortasında durmuş yani. Hani ne bileyim şeyle borsayla bir alakası yok gibi yani.
Evet.
Sonradan düşündüm de.
Evet. Koronavirüsü yayılıyor, dağılın.
Şey dört günlük karantina sonrası pazartesi buyurun.
<chuckles> Aynen öyle.
Aynen.
Ya da hocam yani direkt, işte, karantinaya gitmeden önce <chuckles> millet tabii her zaman açgözlülükle.
Ee, şey, Cuma akşamı saat on bir.
<chuckles> Olabilir.
Evet. Bir kesin yorum duyamadım. Yani bu şudur. Bu kavgadır.
Ben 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 yapabilirim istiyorsan.
Bu dövüştür.
Kesin bir yorum bu fotoğrafı.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlarım konuşurken düşündüm. Ee, bu fotoğraf yanlış hatırlamıyorsam tam tarihini hatırlamıyorum ama galiba bin dokuz yüz altmışlarda çekilmiş olması gerekiyor bu resim.
A! Kennedy.
Ee, yok Amerika değil. Bu şeyde ee, kuzeyde bir ülke İsveç olabilir. İsveç ya da Norveç ama İsveç büyük ihtimalle burası. bin dokuz yüz altmışlardan önce dediğim gibi tam tarihini hatırlamıyorum. İsveç'te trafik e, aynı İngiltere'deki gibi akıyordu. Hani yolun solundan gidiliyordu.
Hı hı.
Bu da trafiğin yön değiştirdiği yani sağ tarafa geçtiği ilk gün. O yüzden o, o yüzden arabalar böyle bir e, yön değiştirmeye çalışıyor.
Hoppa! O kargaşa.
Bir şeyler yapılıyor. O yüzden e, toplumda bir kargaşa havası esiyor.
Ay,
Benim tahminim bu yönde ama tarihleri ve tam olarak ülkeyi hatırlamıyorum ama konu genel olarak böyle olması lazım.
ay, İnsanlar niye yolda yürüyor hocam o zaman? Arkada bir sürü bir kalabalık var.
Onu bilmiyorum. Yani yani genel olarak şehirde bir kargaşa hakim diye düşündüm.
Şeyden münakaşa.
Ben bilmiyorum. Buraya böyle bir fikir ürettim şu anda.
Olabilir.
Evet, o zaman aydın, aydınlanalım ya.
Neden olmasın?
Burası Ankara'da yirmi üç Nisan kutlamaları arkadaşlar.
Mükemmel.
<chuckles>
Ulan nerelere gittik ya?
İnanılmaz abi. Çok iyi ya.
Böyle.
Ey gidi günler ey be!
Levent, Levent'in tahmini güzel.
Vay be.
Büyük ihtimalle gördü ya da bilmiyorum. Hikayesini biliyor. Ee, evet burası İsveç bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Hatta tam tarihte bin dokuz yüz altmış yedi yılında Levent'in de dediği gibi e, trafik e, akış yönünün değiştirilmesinden sonra yaşanan ilk gün ki kargaşa. Evet yani eski bir fotoğraf, güncel değil. İnsanlar tabii o zaman bu kadar teknolojik aletler yok. Teknolojik bilgilenmeler yok. İlk sokağa çıktıklarında ne oluyor diye bir bilenlerle bilmeyenler arasındaki yaşanan bir kargaşa. Ee, bu da e, böyle bir şey. Ee, yani evet, fotoğrafın hikayesi de buydu. Sıradaki fotoğrafı hemen ekrana e, yansıtıyorum ve evet şu anda geldi. Bu fotoğraf hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir fotoğraf bence.
<chuckles>
Ee,
Evet, devamı nedir Mutlu?
Yani hoş bir fotoğraf.
Hoş da.
Güzel- Düşünüyorum ya.
Çok çok güzel bir fotoğraf.
Yani ba- bayağı güzel fotoğraf, evet.
<chuckles>
Hiç karşılaştınız mı daha önceden?
Yok.
Hayır.
Yok ben de hatırlamıyorum ya böyle bir şey.
O Levent de görmediyse bilemeyiz abi biz.
Gerçekten mi?
Kandık.
Ya estağfurullah.
Hmm.
Evet arkadaşlar, susmayalım. Ne olabilir?
Yani şu, ııı, çuvala benzeyen torbada çalı çırpı var gibime geliyor benim. Eee, ama bunun içinde de farklı şeyler olabilir. Bilmiyorum yani. Eee, acaba ceset filan mı var? Ceset mi taşımışlar? Ceset mi bulmuşlar? Ne bileyim. Öyle bir şey de olabilir. Yani şey de olabilir ya, eee zamanın birinde birileri, işte, cinayet işleyip bir ormana gömmüş olabilir.
A! Ben şimdi fark ettim. Tamam.
Aynen, yani, eee, ondan sonra da böyle ortaya çıkmış olabilir. Ne bileyim ya da kazı çalışmasında böyle bir şey bulunmuş olabilir. Yani bana yani t bi içinde bir inş insan cesedi olabilir bu çuval çuvalımsı <chuckles> şeyin içinde, bilmiyorum.
Ne olabilir?
Ama bence o kadar büyük bir şey değil ya bu. Yani bir el avuca sığacak gibi bir şey bence.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben fark ettim derken e, Ruşen'e katılıyorum anlamında demedim. Ben başka bir şey fark etmiştim fotoğrafa baktığımda.
Ya bence ya
Ne fark ettin?
Öyle.
söyle hocam sen sözünü kesmeyeyim.
Yok, e, sen başladın, sen devam et, ben en son devam edeyim, anlatayım.
Hocam abimize saygısızlık etmeyiz biz.
E, Estağfurullah, buyur. Sen söze girdin şimdi, olmaz.
Eyvallah. Ya bilmiyorum, deforme olmuş eski bir beyzbol topu olabilir mi hocam? Ya da ev yapımı böyle pet şişeden top yapma mantığı gibi.
En, en, onu en sonunda öğreneceğiz <laughs> ne olduğunu.
Bilmiyorum, bir şey dikiş yerleri öyle geldi bana ya böyle bilemedim.
Olabilir. Farklı bir bakış açısı.
Şey modern değil ama bayağı eski. Zaten şey bu şekle gelmesi için de bayağı zaman geçmesi lazım. Öyleyse de.
Yani.
İşte köy çocuklarının oynadığı.
İyi, aynen.
Ben fotoğrafa baktığımda, pardon lafınızı kesmiş gibi oldum.
Farklı bir bakış açısı. Yok yok, estağfurullah.
Eee, şimdi bizdeki fotoğraf yan duruyor gerçi ama fotoğrafa hani dik bir şekilde baktığınızda, yani baktığımda mesela ben bunu ayakkabıya benzettim şu an. Bilmiyorum sizde de öyle bir öyle bir şey
A, harbiden ya.
Evet.
uyandı mı bilmiyorum ama
Ya aklıma geldi de içi niye şey çalı dolu şey dolu.
<chuckles>
yani şey gibi bu bir müzeden mi alınmış artık bilmiyorum. Yani eski bir şey olduğu çok belli. Yani hangi çağlardan kaldıysa hani onu toprak altına çıkardıkları için belki hani orada içine toprak ya da ne bileyim bu tarz çalı
Ya içinde boşaltmamışlar bozmayalım diye.
e, girmiş olabilir. Ama şey gibi hani normal bez parçasını ayakkabının ya şey ayağın etrafından kapatıp ortalardan da birleştirmişler gibi böyle çok ilkel bir ayakkabıymış gibi geldi bana.
Ya da ayakkabıya bayağı benziyor da işte çalılardan dolayı benim aklıma yatmadı da doğru dediğin gibi olabilir.
Bilmiyorum. Ben öyle bir yorum getirdim. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Ne yazık ki bu tarihteki ilk bilgisayar.
Artık.
Evet, bu tarihteki ilk ayakkabı.
Wow.
Levent'in tahmini e, yine doğru.
Evet, ne yapıyorsun?
Burada
İnternetten mi bakıyorsun fotoğrafa? Ne yapıyorsun?
Hayda.
Google Image Search mi hocam?
Google'da search Google'da search ediyor orada.
Ya ne search ediyorum kardeşim?
sürüklüyor musun?
Ben bilgisayar başında bile değilim. Bilgisayarda uzakta oturuyorum.
Ya biz göremeyiz hocam onu yani kusura bakma şimdi.
Aynen hocam yani.
Ya kardeşim ben sana şimdi ne desem inandıramayacağım. Bu böyle olmaz ki.
E, böyle hocam bu işler.
Bu şeye döndü ya.
Wow.
Kim beş yüz bin İster'deki telefonla bağlanan yarışmacıya döndü.
Yani şimdi kla- klavye sesi gelecek arkadan çık çık çık.
Adam orada Google'da search ediyor. <chuckles> Aynen.
<chuckles> Ya böyle olmaz ki.
Evet, bu tarihteki ilk ayakkabı. Ee, zaten
Ama doğru yani. Eee, sen farklı bir açıdan baktın fotoğrafa. O açıdan baktığın zaman ayakkabıya benziyor.
Ee, bakış açısını değiştirmek lazım arada hocam.
ve şöyle de kısa bir info vereyim. Araştırmalara göre bilinen ilk el yapımı ayakkabı türü sandaletlermiş.
Evet.
Ayakkabıya ilişkin en eski keşifse milattan önce sekiz binli yıllarında yaşanan Amerika yerlilerine aitmiş. Ve ayakkabı konusunda en yaratıcı toplum olarak da Mısırlılar tarihteki yerini almışlardır.
Helal be.
Evet, çok çok güzel bilgiler bunlar.
Vay be! Mezopotamya kardeşlerimiz.
Evet. E, Amerika yerlerini bulmasına rağmen neden Mısırlar ayakkabıyla alakalı bu kadar gelişmişler? Orada ayrıca bir soru işareti. Neyse. E, biz diğer resme geçelim. <clears throat> Şu anda diğer resmi ekrana gönderiyorum ve bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunu ben biliyorum.
Evet.
Biliyor musunuz?
Bu şey dokuz Eylül. Twin Towers.
A, Twin Towers.
Evet.
Şimdi bu şey hatta ismi vardı fotoğrafın ya.
Na- nine eleven.
Ee, işte dokuz Eylül'den şey dokuz Eylül mi?
Yani fotoğrafın ismi o değil de yani.
on bir Eylül.
on bir on bir Eylül
On on bir Eylül.
on bir
karıştı
on bir Eylül.
Eylül.
şeyler. Ee, ç- çaresizliğin fotoğrafı mı ne böyle bir İngilizce bir ismi vardı bunun ya.
Evet.
Özel bir spesifik bir ismi vardı galiba bunun.
Hımm. Bilmiyorum da ama kesin o olabilir yani.
Evet, o fotoğraf. Evet evet. E, doğru tahmin ettiniz. Zaten e, İkiz Kulelerinde çizgileri çok net bir şekilde belli olduğu için e, hatta hafızalara kazındığı için e, İkiz Kulelerden, hani bilmeyenler için de söyleyelim.
Evet evet.
iki, Eylül, on bir Eylül İkiz Kuleler saldırısında çaresizlikten e, artık İkiz Kulelerin belirli bir katından atlayan bir vatandaş. Tabii ki de ölmüş yani. E, bu fotoğrafta böyle bir hikayesi e, var. Bu fotoğrafın böyle bir hikayesi var. Şu fotoğraf hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? E, bu fotoğrafı hemen ekrana yansıtayım. Evet. Şu fotoğraf sizce ne yani? Neyi bize çağrıştırıyor?
Her sizden alalım bu sefer.
Ben mi başlayayım bu sefer? Ben hiç başlamadım galiba olarak.
Evet.
Buyurun, buyurun hocam.
Evet.
Buyurun hocam.
Bu bu fotoğrafı şeyini bilmiyorum da yandaki arabadan anladığım kadarıyla bu Asya'da bir fotoğraf herhalde diye düşünüyorum. Emin değilim. O taksi midir artık nedir? Oranın yerel taksilerinden olabilir. Oradan çekildiğini düşünüyorum. Bu da köprü altı fotoğrafı. Bu da herhalde arabalar park etmesin ya da evsizler gelip buraya eee, yuva kurmasın ya da burada geceleri yatmasın şeklinde yapılan bir belediyenin aldığı bir önlem midir diyerek düşüncemi toparlıyorum hemen. Bu kadar yani. Aklıma ilk gelen bu oldu.
Eee, ben Levent'e katılıyorum ve birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Eee, burada araçlar köprü altından diğer yola geçmesin diye de yapılmış olabilir bu yöntem.
Ha, evet o da bir şey fikir tabii. Aynen, doğru. O da olur.
E ben de katılıyorum o zaman.
Evet.
Ya ilk benim aklıma evsizler için olduğu geldi de. Bu arabaların geçmemesi için de olabilir ya da park etmemesi için dedikleri doğru. Hatta şeyde vardı ya bu. Hatırlamıyorum da İzmir'de görmüştüm galiba. Bizde de var yani böyle aynı diken tarzı değildir belki de. İşte böyle üstü kapalı köprü gibi yerlerin altını şey yapıyorlardı. Böyle diken yani üzerinde yatılmayacak, oturulmayacak şekilde.
İşte o zaman evsizler içindi galiba.
Tabii
Oradan aklıma geldi benim de.
Suriyelilerin çoğalmasından sonra da yapılmış olabilir tabii.
Olabilir. Gerçi ne zaman gördüm hatırlamıyorum da. Öyle açıklamışlardı bana o zaman. Belki o da doğru değildir yani de.
Evet, e, tahminler üç aşağı beş yukarı doğru. Bu fotoğraf Çin'de çekilmiş olan bir fotoğraf ve köprü altına bu yapılmış olan e, artık dikenimsi mi diyeyim, dikenimsi betonlar evsizlerin buralarda e, konaklamasını engellemek için yapılmış olan e, küçük yapılardır. E, Çinliler böyle bir önlem almak istemişler. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tabii ki de tartışılır. Bu fotoğrafın hikayesi de böyleydi. Son olarak da böyle bir eğlence olsun, e, araya böyle bir e, fikir üretelim amacıyla e, şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu bilindiği üzere çok klasik e, bir bilmece oyunu ya da bulmaca oyunu. Emojilerden bir bulmaca oyunu e, yapmak istedim. Çok kısa görüşlerinizi alacağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Tek fotoğraf ve buna da artık kapanışı yaparız diye düşünüyorum. Şu anda evet, ekrandaki fotoğraf hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne olabilir? Bize ne anlatıyor olabilir?
Bu bir, eee, atasözü gibi bir şey mi? Ne bu?
Evet, atasözü.
Hmm.
Vallahi atasözleriyle aram çok iyi değil ya.
Biraz anlaması biraz ka- karmaşık gibi oldu.
Evet. <chuckles>
Ha.
Ben T M'ci değilim abi.
<chuckles>
Ya sen şimdi ne demek istiyorsun?
Aynen hocam, illa illa T T M'ci mi olmak lazım yani?
T M'ciler kaliteli insanlardır yani onu demek istiyorum.
Bu senin konuştuğun değil mi kardeşim? Niye T M'cilik olmak gerekiyor illa?
Hocam M F'ciler böyle.
Ha, M F'ciler mi dandik diyorsun yani?
Herkes dandik hocam. Biz daha dandiyiz yani.
Oradan oraya ve
Evet şimdi bakarsak yaşlı adam var.
Ya, yaşlı
Kadın var bir tane.
Yaşlılık ilacı, yaşlılık hapı.
İlaç. Kel neydi o ya? Kel kellikle alakalı olabilir mi ya? Öyle bir tane atasözü var.
Ke- kelin merhemi olsa başına sürer gibi bir şey olabilir mi bu?
Hah! Hah, hah. Olabilir bak, öyle bir atasözü vardı ya.
Bu merhem mi abi?
Hayır yani yani o, o, o öyle söylenir ya o yüzden.
Ya o bayağı iyi buldu yani.
Ya da ya da kelin ilacı olsa başına sürer.
Doğru söylüyor helal olsun.
Yani o da aynı mantığa geliyor.
Bence öyle, kelin ilacı olsa başına sürer abi, öyle bir atasözü var ya cidden yani.
Evet,
Yani ben onu çıkardım buradan.
doğru tahmin ettiniz. Ee, bu emojilerin <laughs> e, bize anlatmak istediği kelin ilacı olsa kendi başına.
<chuckles> Başına sürer. Abi çünkü direkt zaten, eee, buradaki ilk ben yaşlı adamdan yola çıkarak şey yaptım, bulmaya çalıştım da ama sonra sondaki emojiye bakarsak ya başını tutuyor, oradan bir çağrışım yaptırdı bana yani.
<laughs>
Kellik ve o başına sürme olayı. Tabii Levent arkadaşım tamamladı.
Keşke keşke iki, keşke iki emoji de aynı cinsiyette olsaymış. Böyle biraz hani hem kellik hem gender transfer gibi bir şeye girmiş olmuş yani.
Evet bir ben ka- kadına erkek arası bir şey gibi yani.
<chuckles>
Bir de öyle bir duruma da girmiş gibi. Ama neyse ki çözdük yani. Bugün de çözdük bu soruyu.
Evet arkadaşlar, değerli yorumlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bugünlük de
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle hocam, eyvallah.
rica ederim. Bugünlük de e, yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.